Hallo an alle, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayçin Hoca. 11. Sınıflar Almanca Dersi 2. Dönem 1. Yazılı örneği hazırladım sizler için. Gelin birlikte çalışalım. A bölümünde Bilden Sie Personalpronomen im Dativ demişiz. Burada gördüğünüz kişi zamirlerinin datif hallerini istiyor bizden. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie kişi zamirlerinin hem akuzatif hem datif hallerinin olduğunu biliyoruz. Burada bize sorulan datif halleri ve bunlar da ich, mir, du, dir, er, ihm, sie, ihr, es, ihm, wir, uns, ihr, euch, sie yani büyük harfle yazdığımız saygı ifadesi olan sie, ihnen yine büyük harfle yazılıyor arkadaşlar. Küçük sie de onlar anlamındaki sie, bu da küçük harfle başlayarak ihnen yazılıyor arkadaşlar. B bölümüne bakalım. Bilde weil Sätze demişiz. Yani weil cümleleri kurun. Ne demek bu weil cümleleri? Arkadaşlar sebep belirten cümleler bunlar. Yan cümlecik yapar ve bu cümleyi kurduğunuz zaman esas fiili sona atmak zorundasınız. Virgülle ayırdıktan sonra cümlenin sonunda. Melissa hat einen Regenschirm. Es regnet heute. İki tane ayrı cümle var gördüğünüz gibi noktayla ayrılmış. Biz bunu weil cümlesi yaparak bir cümle içinde iki cümle yazmış oluyoruz aslında. Melissa hat einen Regenschirm kısmını aynen olduğu gibi yazıyorum. Bir virgülle ayırıyorum. Ardından küçük harfle başlayarak weil dedikten sonra arkadaşlar ikinci cümlenin fiilini sona atıyorum. Weil es heute regnet şeklinde yine çekimli bir şekilde atmayı unutmayın arkadaşlar. Mastar halde değil. İkinci soruda Alina geht nicht in die Schule, ihr Vater ist krank demiş. Alina geht nicht in die Schule. Yine aynen burayı aldım. Bir virgülle ayırdım. Weil dedim küçük harfle başlayarak. Ihr Vater krank ist. Gördüğünüz gibi fiil her zaman sona gitti. İlkinde de böyleydi. Burada da böyle. Üçüncü sorumda Ich möchte Tee trinken. Der Tee gefällt mir. Çay içmek istiyorum. Çay hoşuma gidiyor gibi iki ayrı cümle var. Ben bunu çay hoşuma gittiği için, çayı sevdiğim için çay içmek istiyorum haline dönüştürmeliyim. Weil cümleleri bu şekilde ifade ediliyor. Ich möchte Tee trinken, weil der Tee mir gefällt. Gördüğünüz gibi gefällt yine sona geldi arkadaşlar. Dördüncü soruda Sabine ist im Supermarkt, sie braucht Milch und Brot demişiz. Sabine süpermarkette süte ve ekmeğe ihtiyacı varmış. Sabine ist im Supermarkt, weil sie Milch und Brot braucht diye weil cümlemizi yazıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Beşinci sorumuz Ich bleibe zu Hause, ich habe Grippe demişim. Ich bleibe zu Hause dedim. İlk cümleyi aynen aldım arkadaşlar. Virgülle ayırdım. Weil diye devam ettim. Yine küçük harfle başladığımı hatırlatmak isterim. Ich Grippe dedikten sonra da yine habe diyerek Weil cümlemi bitiriyorum. Peki öğretmenim, bunu devrik cümle olarak yazamaz mıydık? Weil kelimesini başa getirerek de bu cümleyi kurabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Nasıl olur o zaman? Weil ich Grippe habe, bleibe ich zu Hause. Bu sefer while taraftan başlıyorsanız eğer diğer tarafta arkadaşlar virgülden sonra ich bleibe ile başlayamazsınız. Bunu da bilmiş olun. Weil ich Grippe habe, bleibe ich zu Hause. Weil Sabine Milch und Brot braucht, ist sie im Supermarkt şeklinde devam etmelisiniz. Devrik cümle yaparsanız eğer, çünkü ikinci sırada yüklem olmak zorunda, bunu unutmayalım. C bölümünde schreibe die Adjektivdeklinationen im Nominativ, Akkusativ demişiz. Yani sıfat tamlamalarını yalın halde ve iyi halinde yazın diyor bize soru. Mavi kazak, kırmızı gömlek, sarı etek, yeşil bluz ve siyah pantolon örneklerimiz var. Artikelleri olmadan bize kelimeler verilmiş Almanca olarak gördüğümüz gibi. Peki nedir bu adjektif deklinasyon? Arkadaşlar, sıfatı ismin önüne getirmek suretiyle tamlama yapıyoruz. Olay bu. Nasıl yapıyorum? Nominatif ve akuzatif halde, hatta datif halde de tamlamalar yapabilirsiniz. Burada bizden istenen yalın halde ve i halindeki durumları. İki şekilde yapabiliyoruz aslında. Burada belirli artikel ve belirsiz artikel ayrımı yapılmadı. Burada belirli artikelle yapıyorum arkadaşlar. Belirsiz artikelle nasıl olacağını da söyleyeceğim. Der, die, das'la başlıyorsa sizin eğer sıfatınızın tamlaması, sıfatın sonuna direkt e takısı koyarak tamlamayı yapıyorsunuz. Yalın haldeyken bu. Akuzatifde ise sadece der artikelinin etkilendiğini eğer göz önünde bulundurursak derler den'e dönüşecek. Sıfatın sonuna da bir en takısı getirmek suretiyle tamlamayı yapacaksınız. Die ve das'a ne oluyor peki? Onlara hiçbir şey olmuyor. Onlar aynen nominatif haldeki gibi kalıyorlar arkadaşlar. O zaman mavi kazak için der blaue Pullover. O zaman nominatif hallerine bakacak olursak arkadaşlar, mavi kazak der blaue Pullover. Kırmızı gömlek das rote Hemd. Bunların artikellerini de başında vermiş oluyorum bu şekilde arkadaşlar. Sarı etek der gelbe Rock. Yeşil bluz die grüne Bluse. Siyah pantolon die schwarze Hose şeklinde nominatif halde sıfat tamlamalarını yapmış oldum. Akuzatif olunca ne oluyor? Demin dediğim gibi derlerin den'e dönüştüğünü biliyorsam eğer diğerleri olduğu gibi yazacağım karşı tarafa. Den blauen Pullover, das rote Hemd, den gelben Rock, die grüne Bluse und die schwarze Hose şeklinde tamlamamı yapmış oldum. Peki belirli değildi, belirsiz artikel istenseydi bizden ne olacaktı? O zaman da arkadaşlar ein, eine ve ein belirsiz artikelleriyle başlayacaktım. Bu sefer artikeli sıfatın sonuna getirdiğim eklerle belirtmem gerekir. Bu durumda ein blauer Pullover, ein rotes Hemd, ein gelber Rock, eine grüne Bluse, eine schwarze Hose demeliydim ki akuzatif yaparsam da yine der artikeli olanlara dikkat edecektim. Einen blauen Pullover, ein rotes Hemd, einen gelben Rock, eine grüne Bluse, eine schwarze Hose diyecektim.
Dördüncü bölümde Ergänze die Sätze mit ein, eine oder einen demişiz. Boşluklara uygun olanı yazacağız bunlardan. Burada haben fiilini görüyorum arkadaşlar ve kıyafetlerle ilgili bir soru. Haben her zaman akuzatif aldığını biliyorum. Ona göre burada der artikeli olanlara dikkat edeceğim. Çünkü haben fiili der olduğu zaman den ya da einen'e dönüştürüyor, akuzatif kuralı buydu. Peter hat eine Hose und einen Pullover an. Die Hose, der Pullover olduğu için arkadaşlar. Melanie hat ein Hemd und eine Jacke an. Burada anhaben ya da anziehen fiillerinin neyi sorusuna karşılık verdiği için akuzatif aldığını biliyoruz. Giymek anlamındaki fiillerimizdi bunlar arkadaşlar. Das Hemd ve die Jacke olduğu için ein ve eine dedik. Herr Müller hat einen Anzug an. Bu da der Anzug olduğu için einen oldu. Frau Rottenmeier hat einen Rock und eine Bluse an. Der Rock, die Bluse olduğu için einen ve eine dedik arkadaşlar. Mein Bruder hat eine kurze Hose und ein T-Shirt an. Die Hose ve das T-Shirt olduğu için eine ve ein cevaplarını yazdım. E bölümüne bakalım. Bilden Sie Sätze. Düzgün cümle oluşturmamızı istiyor bizden bu soru. Karışık verilmiş. Biz bunları uygun kurallı bir cümle haline getireceğiz. Das Kleid gut passen die Frau. Şimdi burada passen fiilini görüyorum. Bu datif alan bir fiildir. Ona göre ben kadına yakışıyor, kadında iyi duruyor demeliyim arkadaşlar. Dolayısıyla die'yi der'e çevireceğim değil mi? Datif kuralına göre die'ler der'e dönüşür. Das Kleid passt gut der Frau. İkinci sorumda gefallen dir das Hemd demiş. Soru cümlesi yapmam isteniyor arkadaşlar. Gefällt ile başlamam gerekir. Çünkü soru cümlelerinde fiil başa gelir, mastar halde değil ama çekimli halde olmak zorunda, unutmayın. V sorusu da olmadığına göre direkt çekimli fiili başa alıyorum. Gefällt dir das Hemd diye bir soru yazmış oluyorum bu şekilde. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar gehören der Pullover mir. Burada düz cümle istiyor bizden. Der Pullover gehört mir. Bu kazak bana ait. Burada gehören fiilinin ait olmak olduğunu, gefallen fiilinin hoşuna gitmek, sevmek olduğunu ve passen fiilinin de yakışmak, üzerinde güzel durmak olduğunu hatırlatmak isterim. Dördüncü soruda der Schüler die Blume schenken die Lehrerin. Şimdi kim kime neyi veriyor, ne yapıyor bir bakacağız. Öğrenci öğretmene çiçek veriyormuş, hediye ediyormuş. Der Schüler özne olarak aldım başa, schenkt olarak ikinci sıraya yüklemi koydum arkadaşlar. Kime veriyor arkadaşlar? Wem schenkt der Schüler die Blume? Der Lehrerin niye yazdım? Die Lehrerin yazarken çünkü datif yapmak zorundayım bu fiillerle birlikte arkadaşlar. Die de der'e dönüşürse der Lehrerin olmak zorunda. Neyi veriyor? Was schenkt der Schüler? Die Blumen de en sona geldi. Der Schüler schenkt der Lehrerin die Blumen dedik. Beşinci sorumuzda nicht die Hose mir stehen gut. Die Hose steht mir nicht gut. Bu da yine stehen fiili Passen fiiline benziyor. Güzel durmak, yakışmak anlamında kullandığımız kıyafetlerle ilgili bu fiiller datif alan fiillerdir. Unutmayalım arkadaşlar. Ve şahıs zamirlerini de datif hale dönüştürmemiz gerektiğini hatırlayalım burada. F bölümünde was passt zusammen demişiz. Ordne zu cümleleri eşleştireceğiz. Şimdi burada mesleklerle alakalı bir sorumuz var. Ein Lehrer bir öğretmen, ein Architekt bir mimar, ein Anwalt bir avukat, ein Kellner bir garson, ein Arzt ise bir doktor demek. Bunların nerede çalıştıklarına dair bir soru. Ein Lehrer arbeitet in der Schule diyeceğiz arkadaşlar. Bir öğretmen okulda çalışır. Yani E. Ein Architekt zeichnet Häuser. Bir mimar evleri çizer. Evet, C şıkkında görüyoruz bunu. Ein Anwalt arbeitet im Gerichtsgebäude. Burada da arkadaşlar adliye binasından bahsediyoruz D şıkkında. Ein Kellner arbeitet im Restaurant. Yani A şıkkında görüyoruz bu cevabı. Ein Arzt arbeitet im Krankenhaus. Bu da cevabımız B olarak görmekteyiz arkadaşlar. G bölümünde schreibe die Bedeutungen der Wörter demişim. Kelimelerin anlamlarını yazın. Burada da zaman zarfları ile ilgili sorumuz var arkadaşlar. Gelme olasılığı da yüksek. Aynı zamanda W sorularını da görmekteyiz burada. Nie hiç demek. Selten nadiren, immer her zaman, manchmal bazen, meistens çoğunlukla, oft sık sık, Vormittag öğleden önce, Nachmittag öğleden sonra, was ne, wer kim, wohin nereye ve wann ise ne zaman anlamına gelen sorularımız arkadaşlar. H bölümünde schreibe die Präsenssätze ins Perfekt demişiz. Yani şimdiki zaman cümlelerini geçmiş zamana göre yazmamız isteniyor bu soruda. Geçmiş zaman yaparken ne yapacağız arkadaşlar? Önce haben mı sein mi yardımcı fiilimiz, buna karar vereceğiz. Nasıl karar vereceğiz öğretmenim buna? Biraz takılıyoruz burada diyorsanız eğer, genellikle haben aldığını hatırlatmak isterim arkadaşlar fiillerin, ama hareket bildiren bir yerden bir yere aksiyon ve yer değişimi ve hal değişimi varsa sein fiilini yardımcı fiil olarak aldığını unutmayın arkadaşlar. Mesela gelmek, gitmek, uyanmak, kalkmak. Bunun gibi fiiller arkadaşlar kesinlikle sein fiilini alırlar yardımcı fiil olarak. Ve neyi, kimi sorularına cevap buluyorsanız, yani geçişli bir fiilse, daha doğrusu akuzatif alan bir fiilse Almancasını söyleyeyim. O zaman da haben aldığını genellikle söyleyebiliriz. Ich lerne Italienisch cümlesiyle başlıyoruz. Neyi öğreniyorum? İtalyancayı öğreniyorum. O zaman haben yardımcı fiilini kullanabilirim. Şimdi öğrenirken bir yerden bir yere hareket ya da hal değişimine uğruyor muyum? Hayır. Dolayısıyla haben yardımcı fiilimi koydum buraya. Ich habe diyerek ardından da Italienisch dedikten sonra gelernt dedim. Peki hocam buradaki gelernt ya da gelernen neye göre değişiyor? Burada da arkadaşlar fiillerin düzenli ya da düzensiz olma durumuna göre biz buna karar veriyoruz. Düzenli fiillerde GT takısı var. Düzensiz fiillerde de GN takısı var. Bunu unutmayalım. İkinci soruma bakıyorum arkadaşlar. Frau Tunç geht in die Schule. Şimdi gehen gitmek fiili. Neyi gitmek? Burada geçişli bir fiil olduğunu görmüyorum.
Bir yerden bir yere hareket var mı? Kesinlikle var. Gitmek, bir yerden bir yere gitmek. O zaman sein yardımcı fiilini kullanabilirim. Frau Tunç ist, buradaki kişi zamiri üçüncü tekil kişi olduğu için ist oldu. In die Schule gegangen. Gehen fiili düzensiz bir fiil olduğu için bakın ne yaptım arkadaşlar? Gegangt olarak değil de gegangen olarak yazdım burada perfekt formda. Üçüncü sorumda der Schüler macht seine Hausaufgaben. Öğrenci ödevini yapıyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Ödevini. İ halini aldığı haben olduğunu düşünüyorum. Peki ödev yaparken bir yerden bir yere hareket var mı? Yok. Hal değişikliği var mı? Yok. O zaman sağlamasını da yaptım. Der Schüler hat, tek bir öğrenci burada bahsedilen. O yüzden hat dedim yardımcı fiilim olarak. Seine Hausaufgaben gemacht. Bakın neden gemachen demedim arkadaşlar? Çünkü machen fiili düzenli bir fiildir. Dolayısıyla GT takısı alır. Gemacht. Die Kinder spielen mit dem Hund. Die Kinder, çocuklar köpekle oynuyorlar. Neyi oynuyorlar? Burada neyi sorusunu sorabilirim arkadaşlar. Ya da neyi çalıyorlar. Enstrüman da olabilirdi bu. Akuzatif yani geçişli bir fiil olabilir. Die Kinder haben mit dem Hund gespielt. Burada da yine oynamak fiilinde arkadaşlar düzenli bir fiil olduğu için gespielt olarak perfekt formda yazdım. Meine Schwester steht früh auf demişiz. Yani kız kardeşim erken kalkıyor. Ne dedim demin? Kalkmak, uyanmak, gitmek, gelmek gibi fiillerde biz sein yardımcı fiilini kullanıyoruz. Meine Schwester dedikten sonra ist dedim. Ardından da früh dedikten sonra aufgestanden dedim. Aufstehen düzensiz bir fiil olduğu için aufgestanden olarak buraya yazdım. Peki hocam biz bunların düzenli mi düzensiz mi olduğunu nereden bilelim? Arkadaşlar bunlar artık biraz da bolca tekrar ve yazarak ezberlemek yoluyla yapabileceğiniz bir şey. Bolca yazarak tekrar ederseniz göz aşinalığı da kazanacaksınız. En azından görür görmez fiilin haben mı sein mı olduğunu tanıdıktan sonra bunlar bir süre sonra otomatiğe bağladığını göreceksiniz. Ergänze die Frage Pronomen demişim arkadaşlar son bölümde. Welch sorularını tamamla diyor bize arkadaşlar bu soru. Welch ne demek? Hangi. Hangi derken arkadaşlar burada welch'ten sonraki kısımda ardından gelen ismin artikeline göre bir takım eklemeler koymak zorundayız. Welch Pullover kaufst du? Burada hangi kazağı satın alıyorsun diye bir soru varsa eğer hangi kazağı dediği için akuzatif yapmam gerekiyor. Welchen Pullover dedim bu durumda arkadaşlar. Çünkü derler dene dönüşüyorsa welch sorularında da welchen diyebiliriz arkadaşlar. Welche Bluse gefällt dir demeliyim ikinci soruda da çünkü Bluse'nin artikeli die'dir. Welches Hemd ziehst du an? Hangi gömleği giyiyorsun diye bir soru sorabilmem için welch sorusunun ardından es takısını getirmeliyim çünkü Hemd'in artikeli das.
Welche Schuhe möchtest du kaufen demeliyim bu soruda da arkadaşlar. Çünkü die Schuhe olduğu için sorumda da welche Schuhe diye getirmeliyim welch sorusunun ardına. Sevgili gençler, 11. sınıflar için Almanca dersi 2. dönem 1. yazılı örneğimi sundum sizlere. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum sınavlarınızda. Buradaki sorularla ya da genel anlamda konu anlatımlarıyla ilgili bir sorununuz varsa eğer yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. 11. sınıflara dair konu anlatımlarımı da izlemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Tschüss.